kırk yedi yaşındaki Suna Özdemir yaşadığı tüm zorluklara rağmen hayallerinin peşinden gitti. Bir dikiş makinesiyle çıktığı yolda kendi işinin patronu oldu. Gelinlik sektörüne damgasını vurdu.
on yedi yaşında evlendirildim. Eğitim haklarım elimden alındı, kısıtlandı ve ben asla başarmaktan vazgeçmedim.
Suna Özdemir tüm zorluklara rağmen hayallerinin peşinden gitti, kendi işinin patronu oldu.
Çok büyük, dev bir projeye dönüştü. Şu an altmış beş mağazada en az beş bin çalışanla altmış atölye var.
kırk yedi yaşındaki Suna Özdemir hayatı boyunca karşılaştığı onca zorluğa rağmen yılmadı ve başardı. Şimdi Türkiye'nin en iyi modacılarından biri. Bir dikiş makinesiyle başladığı bu yolculukta Türkiye'de yüzlerce mağaza açtı. Dünyadaki birçok gelini de mutlu ediyor.
Bir dikiş makinesiyle işe başlamış bir bayan olarak Türkiye'nin ilk tesettür gelinlik tasarım merkezini açarak bir iş insanına dönüştüm.
Bir dikiş makinesiyle başladı onun serüveni. Şimdi Türkiye'nin önde gelen tasarımcılarından, tesettür gelinlik modasının öncülerinden.
Gelinlik nasıl dikilir, nasıl tadilatı yapılır? Bir gelin bize geldiğinde ben diyorum ki geline dair her şey bizde var.
Şimdi sıra geldi iki bin yirmi üçün gelinlik modasını dinlemeye.
Biraz daha dantelin dışına çıktık biz bu yıl. İşte daha ışıltılar, daha taşlar, daha boncuklar, daha işlemeler, işte daha tarzları farklı, birazcık daha iki bin yirmi üçe yakışır.
Harika bir model görüyorum. Sormadan edemeyeceğim. Herhalde kabarık olmasın ama yine de çok şık olayım, su gibi görüneyim diyenlerin gelinliği mi?
Evet, siz tarif ettiniz. Su gibi olmak isteyenlerin e, gelinliği yeni modellerimizden biri. Yine kristaller, drapeler, baktığımızda yaprak desenlerinin akıntısı ve sadece yaprakla değil arka kuyruğun da öne doğru bir akıntısını görüyoruz. Arkada bir fiyonk verdik.
Her genç kız gibi benim de bir hayalim var. Gelinlik bakmaya geldim. Ya aslında normalde daha sade modellerden hoşlanıyorum ama mankendeki modele bayıldım.
Kuzenim için geldik. Şu an kabinde gelinlik deniyor. Ama o sadeliği seviyor. Ama bana kalırsa böyle kasnak işlemeli. Güzel bir gelinlik giymesi gerekiyor.
Her kadın kendi düğününde giyeceği gelinliğin hayalini kurar mutlaka. Masumiyetin simgesidir gelinlik. Işıl ışıl göz kamaştıran bu model iki bin yirmi üçün yine vazgeçilmeyenler arasında. Gelinliklerimizin fiyatlarını da öğrenmek istiyoruz.
üç bin liradan başlıyor. Dantel arttıkça, kristaller arttıkça işin maliyeti değişiyor. elli bine yüz bine kadar tasarım gelinliklerimiz var. Sizin üzerinizdeki on beş bin. Buradaki gelinlik de yine aynı o civarlar.
Özdemir'in tüm kadınlara bir de mesajı var.
Elinizdeki neyse bunu değerlendirin. Benim elimdeki o gün oydu. Ben onunla başladım ve buralara geldim. Ama pes etmedim, gayret ettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.